Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne karanlıkları ışığına boğdun, o puslu ufuklardan umut olup da doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Büyük Atatürk, yirmi dokuz Ekim'in hemen ertesinde gelmenin gururu ve onuru yanında, on Kasım'ın hemen öncesinde olmanın buruk hissiyle huzurunuzda ve ziyaretinizdeyiz. Ülkemizin tüm Lionları ve Leolarını temsilen bir kez daha ifade etmek isteriz ki, Lionlar, Leolar, Cumhuriyetin temel ilkeleri doğrultusunda kurucu iradenizin yılmaz savunucuları ve temsilcileri olmaya daima devam edeceklerdir. Ve her on Kasım'da sizi anmakla yetinmeyecek, anlamaya çalışacak ve anlatma görevimizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Lion Erdan Eminoğlu, M D yüz on sekiz Konsey Başkanı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tören bitmiştir. Arz ederim. Gelmez atam, adına toz kondurmayız, tetikteyiz her an. Sen rahat uyu, hiç merak etme atam. Yazdığın tarih hep olacak dillerde destan. Sen rahat uyu, sırtın yere gelmez atam. Adına toz kondurmayız, tetikteyiz her an. Sen rahat.